GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime dört yüz doksan bir metrekare olan bir arsamıza getirdim. Bakın bu arsamız şu anda tam içindeyiz. Hemen yan tarafta da başka bir parselimiz var. Ee, şu an arsa denize de aşağı yukarı e, üç yüz dört yüz metre bir mesafemiz var. Neredeyiz? Ee, Çanakkale Biga Bozlar Mahallesi'nin hemen alt tarafında e, Çeşme altındayız. Çeşmealtı'nın hemen denize yakın Engin Kent tarafında bir yerimiz. Bakın arsamız hemen burası. Ee, yola cephesi var. Resmi kadastro yola cephesi var. Ya bir de şurada gördüğünüz gibi hemen şu an tarlanın içerisindeyiz ama buraları hepsi her taraf tarla, e, arsa pardon. Ve Engin Kent tarafındayız. Ve gördüğünüz gibi hemen villalar bu bölgede başlıyor. Şurada mesela arsa yapılmış. Ee, ve burada da bir tane de var. Hemen yanlarında da bloklar var. Zaten drone'la da onların detaylarını göreceksiniz. Aracımız tam arsanın içerisinde. Mesafe şu e, şeyden başlıyor. Tellerin olduğu yerden ve bulunduğumuz yere kadar ve buradan da aracımızın olduğu tam ortasındayız. Onun da biraz daha ilerisinden devam ediyor. Yani şöyle göstereyim. Şuraya kadar arsanın ucu geliyor. Şöyle. Ve burada da şu an tam arsanın içerisindeyiz. dört yüz doksan bir metrekare. Aracımızla bakın hemen dibine kadar geldik. Ee, Çanakkale Biga Engin Kent tarafı Çeş-, Çeşme altındayız. Yan tarafta bloklar var. Denize de üç yüz elli dört yüz metre ya da beş yüz metre bir mesafemiz var. Drone'la daha detaylı göreceksiniz. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı e, orada da bakarız. Alışına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
GÖNEN Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.